Sevgi frekansı nedir? Ve bunu nasıl yükseltebiliriz? Hiç bazı insanların yanındayken içinizin ısındığını, bazılarının yanındayken ise enerjinizin düştüğünü fark ettiniz mi? İşte bu sevgi frekansının hissedilen halidir. Sevgi frekansı kalpte yayılan, yargısız, koşulsuz ve saf bir titreşimdir. Bu frekansta olan kişi sadece sevilmez. Aynı zamanda huzur verir, güven verir ve farkında olmadan çevresini iyileştirir. Sevgi frekansı romantik aşkla sınırlı değildir. Kendine duyduğun şefkat, hayata duyduğun minnettarlık ve insanlara duyduğun anlayıştır. Hepsi bu frekansı besleyecektir. Peki sevgi frekansı neden düşer? Geçmişte yaşanan kırgınlıklar, suçluluk duygusu, öfke, kıyaslama ve kendini yetersiz hissetme sevgi frekansını düşürecektir. Bunların her biri kalp alanını daraltır. Kalp daraldıkça sevgi frekansı da sessizleşecektir. Ama güzel haber şu. Sevgi frekansı öğrenilen değil, hissedilen, hatırlanan bir haldir. Peki, sevgi frekansını yükseltmek için size üç temel yol göstereceğim. Birincisi, kendine barışmaktır. Kendini sürekli eleştiren bir zihin sevgi frekansı üretemez. Her gün aynaya bakıp içinden şu kelimeleri geçirmeni istiyorum. Olduğum halimle iyiyim ve yeterliyim. İkincisi, minnettarlık. Küçük şeyler için bile şükretmek kalbi genişletir. Kalp genişlediği zaman ise sevgi doğal olarak yükselecektir. Peki, üçüncüsü, yargıyı bırakmak. Başkalarını yargıladığında aslında kendi kalp alanını daraltıyorsun. Anlayış, sevgi frekansının kapısını açar. Başkalarını yargılamayı bırakın. Kendinize bakın lütfen. Ve son olarak, sevgi verme, sevgiyi vermekten korkmayın arkadaşlar. Çünkü sevgi verildikçe azalan değil, çoğalan bir tek bir enerjidir. Unutma. Sevgi frekansına geçtiğinde evren de sana aynı frekansa cevap verecektir. Çünkü evren dediğim gibi kelimeleri değil, titreşimini duyar.